Merhaba arkadaşlar, Kripto Mania kanalıma tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Biliyorsunuz sizlere Taka adlı bir uygulama tanıtmıştım ve burada arkadaş davet ederek para kazanabiliyordunuz. Buradan arkadaş davet ederek fasulye kazanıyorsunuz arkadaşlar. Çark çevirme ödülü veriyor. Çark çevirme ödülü verdiğinizde de buradan paranızı çekebiliyorsunuz. Sizlere detayları göstereceğim. Şimdi davet etkinlik bonusu gördüğünüz gibi arkadaş davetine buradan 200.000 fasulye kazanmışız. İlk gelen arkadaşlardan da 80.000 fasulye kazanmışız. Bu arada gelen mesajları aldırmayın. Çünkü bu uygulama kendini yükseltmek ve tanıtmak için maalesef fake olarak bot kullanıyor ve sizlere mesaj geliyor. Bunlar umrunuzda olmasın. Şurada görev merkezi var. Görev merkezinden arkadaşlar çevir ve para çek diyorsunuz gördüğünüz gibi. Şu anda bende 28 dolar varmış. Çevir kazan. Arkadaş davet et. Şuradan arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Ve arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi resim olarak kaydediyorsunuz. WhatsApp'tan, Facebook'tan herkesi davet edebiliyorsunuz. Şimdi burada çevir kazan bölümü var. Arkadaş davet ettiğinizde sizlere çark çevirme ödülü veriyor. Çark çevirme ödülünden buradan topluyorsunuz mevcut çark haklarından ve direkt lütfen göreve git ve çevirmek için tıklayın diyor. Buradan tıklıyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi nakit çekti diyor. Ben uygulamadan direkt olarak nakit çektim. Evet, yine mesajlar gelmeye devam ediyor. Şuradan arkadaşlar para çekme bölümüne tıklıyorum. Burada bakın para çek ve değişme diyor. Fasulyeleri paralara dönüştürebiliyorsunuz. Öncelikle fasulyeleri para olarak çekeceğim. Şuradan Türkiye'yi bulalım. Ödeme yöntemi bankayı seçeceğim. Fasulye miktarını giriyorsunuz arkadaşlar. Burada maalesef 100.000 ve katlarını girebiliyorsunuz. Ben öncelikle şuraya 200.000 gireceğim. 800 TL toplam para çekebiliyormuşuz. Şimdi banka bilgilerimi gireceğim. Buraya Akbank IBAN'ımı ve banka bilgimi gireceğim arkadaşlar. Evet dostlarım, başarıyla gönderildi dedi. Para çekiminizden sonraki 28 saat, pardon 24 saat içinde size göndereceğiz diyor. Siparişinizi onaylamanız gerekir. Ardından parayı alırsınız diyor. Anladım diyeceğim. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi altın bayi satıcısınızdan nakit çekledim. Direkt Akbank hesabıma geldiği anda sizlere videoyu tekrardan başlatacağım.
Evet dostlarım, şu anda gördüğünüz gibi 800 TL %3 bir kesintiye uğrayıp 776 TL olarak hesabıma aktarılmış. Hatta bu gece geldi arkadaşlar. Videoyu çektikten bir saat sonra falan hemen yatırıldı. Yani hiçbir 24 saat demesine rağmen bile bir aksaklık vesaire yapmadılar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Tekrardan bu uygulamalar için lütfen abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Herkese iyi kazançlar dostlarım.